Ayşe Hanım, maşallah sabahın köründe evden çık akşama kadar ne bir telefon ne bir şey.
Ne akşamı Osman Bey? Daha hava kararmadı.
Hı. Altı üstü yaptığım bir yemek ama eve geldiğin yok. Gelince de böyle her lafa bir cevap. Mine desen o da senin gibi aynı. Bir laf söylüyorsun 10 tanesini ağzına tıkıveriyor. Hafize yok, Kamil yok. Haşmet desen onu ben istemem. O yok bu yok. Bütün gün burada kös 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 otur.
Ne oldu Osman Bey? Pişman mı oldun yoksa?
Kim? Ben mi? Ne yapmışım ben?
Huysuzluk etmeseydin Efe'yle çalışıyor olacaktı şimdi.
Hah, o kokmuşun işine mi kaldım ben? Evelallah kendime en yenisinden bir aşhane kurarım, geçerim başına. Hı.
Allah Allah! Bugüne kadar niye kurmadın ki? Hı?
Hah, işte gene cevap, gene cevap. Hı.
Ah, Mine? Niye erken geldin yavrum, okula gitmedin mi?
Ha yok gittim de hocanın biri hastalanmış. Son iki derste boşmuş. Ben de öyle erken çıktım.
Boşmuş. Gelin de külahımı anlatın benim. Okula gittiği mi var? Kim bilir hangi oğlanlarla konuşuyor. Tövbe tövbe.
Efe, bak şimdiden uyarıyorum, memurlarla düzgün konuşacaksın, tamam mı?
Tabii tabii, ben onlara ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Efe.
Ya bir dur ya, Allah Allah. Adamlar benim hayattaki ilk dükkanımı kapatmışlar. İki çift laf etmeyeceğiz mi ya?
Bir daha açmazlarsa görürüm ben seni.
Ne? Nasıl açmıyorlar? Öyle bir açacaklar ki. Hem sen benim hayatta olur deyip olduramadığım bir şey gördün mü? Yürü.
Ne zamandan beri biliyordun bunu?
Ben de yeni öğrendim.
Nasıl yaparsın? Böyle bir şeyi nasıl saklarsın benden?
Betül, sana söylemeye çalıştım. Ama o kadar sert tepki verdin ki. Betül, bir şey söylemeyecek misin?
Keşke sen de yanlarında kalsaydın kızım. En baştan anlatırdınız babanla.
Anlattık anneanne, inanmıyor ki. Hayır bir de en kötüsü ne biliyor musun? Ben daha önceden tesadüfen tanıştım bu kadınla bir mağazada. Ya ben safım ya, ben salağım ya. Her şeyi tesadüf sanıyorum tabii. Yok gel bir kahve içelim. Yok eşim gelecek. Ay Cem Bey geldi gele gele.
Aa, o arıyor işte.
Ver onu bana. Cem, ne oluyor oğlum? Mine yanımda. Merak etme. Anladım. Ben söylerim.
Ne oldu, ne diyor anneanne?
DNA testinin sonucunu karısına söylemiş.
Ne olmuş, inanmış mı kadın anneanne?
İnanmış.
Anneanne ne demiş söylesene.
Bilmiyorum yavrum, sadece inandı dedi. Mine, güzel kızım benim. Biraz sabırlı ol ne olur. Sen ne kadar zor durumdaysan, onlar da o kadar zor durumda. Bir düşünsene, ailelerine birdenbire biri giriyor. Üstelik hiç hesapta olmayan biri.
Anneanne ben kimsenin ailesine katılmak istemiyorum ki zaten.
Ama yine de o kadının seni birdenbire kabul etmesini bekleme.
Beklemiyorum ki. Ama niye her şey bu kadar zor olmak zorunda anneanne?
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Bakayım yüzüne. İnan bana. Her şey çok daha güzel olacak.
Halkın sağlığı mı önemli? Senin dükkanın mı kardeşim?
Ya rica ederim, ayrıyetten teessüf ederim sayın zabıta abicim. Bakınız yani benim sıhhat olsun, efendime söyleyeyim hijyen olsun, bilmem ne olsun. Bunlar benim en değer verdiğim konular. Ya ne var kuzu, yalan mı söylüyoruz ya, Allah Allah. Sen bana inanmıyor musun abicim? Peki al. Ara Uğur Dündar'ı, gelsin bonesiyle eldiveniyle baksın her bir yere ya.
Dükkanı kapatırken kontrol ettik zaten. Dükkan temiz. Tamam. Ama bizim temiz dememizde iş bitmiyor ki. Öyle kafanıza göre iş yeri açamazsınız. Bir kere belediyeden ruhsat almak lazım. Sağlık Bakanlığı'ndan izin lazım. Ondan sonra 6 kiloluk yangın tüpü lazım.
Oho, ne yaptın abicim, ne yaptın ya? Dükkan mı açıyoruz, Matrix'i mi kuruyoruz, ben anlamadım yani.
Kusura bakmayın memur bey. Biz şimdi ilk kez dükkan açtığımızdan ne yapmamız gerektiğini bilmiyorduk. Ondan böyle bir karışıklık oldu. Şimdi şöyle yapsak, biz gitsek, siz o mührü kaldırsanız, biz bu sırada işlemlerimizi halletsek değil mi? Nasıl olur? Mümkün mü böyle bir şey acaba?
Vallahi onu baştan düşünecektiniz kardeşim. Benim elimden hiçbir şey gelmez. Evraklar tamamlanmadan Ruhsat filan almadan mümkün değil. Şimdi siz gidin şu danışmaya, oradan ne gerekiyorsa söylesinler size.
Anladım. Efe'cim o zaman ben içeri geçeyim. Ne gerekiyorsa halledeyim. Sonradan başımıza bir şey çıkmasın hadi.
Abicim ölecekler ya. İnsanlar açlıktan ölecekler ya. Lütfen bize bir şeyler ayarla işte.
Ya olmaz dedim. Hem niye ölsünler açlıktan? He? Gitsinler başka yerde yesinler yemeklerini, Allah Allah.
Yok abicim öyle değil. Biz rejim yemeği yapıyoruz. Yani kişiye özel. Hani sana şöyle bir bakıyorum da.
Ne o birader?
Vallahi pek bir şey olduğu yok abicim. Yani çok affedersin ama bu genç yaşta göbek bağlamışsın sen. Hiç olmamış yani. Bak belinin çevresi ben diyeyim 100, sen de 130 santim olmuş. Vallahi kalpten gidersin abicim yani çocuklar yenge falan perişan olurlar.
Ben bekarım.
Zaten bu göbekle birini bulman çok zor. Ben öylesine demiştim.
Sen bela mısın kardeşim? Çek git. Başımı derde sokma benim. Allah Allah.
Abi ne olursun ya, ne olursun ya, lütfen ya. Bak vallahi ben seni 2 ayda tığ gibi yaparım yani 3 öğün yemeğin benden ya.
Devlet memuruna rüşvet mi teklif ediyorsun sen?
Haşa, rejim teklif ediyorum.
Hayır.
Abicim bak 3 öğün diyorum ya. Tavuğu, balığı, kırmızı eti, ananası, mangosu, avokadosu.
Çok teşekkür ederiz memur bey. Biz gidelim artık, sağ olun. Hadi Efe'cim yürü.
Ama kuzu dükkan açılmadan nasıl olacak?
Başımızı belaya sokacaksın. Yürü hadi.
Ya daha bela mı? Abicim yapma ya. Oo. Ya bırak ya. Bundan daha kötü ne olabilir ya? Of bittim ben ya, bittim.
Ya öyle hemen pes etmek olmaz Efe. Hallederiz birlikte. Değil mi Aslı?
Hı hı.
Ya neyi hallediyoruz kızım ya?
Ya önceden dükkanın mı vardı senin?
Ha dükkan senin neyine diyorsun öyle mi?
Öyle demiyorum. Kalın kafalı arkadaşım benim. Ya önceden nasıl yapıyordun? Evde hazırlayıp dağıtıyordun işte. Tekrar öyle yaparsın. Hem biz de yardım ederiz sana.
Vallahi Aslı doğru söylüyor. Ya dükkan açılana kadar bekleyeceksin, böyle kös kös oturacaksın ya da eskisi gibi evde yapacaksın.
Ya iyi güzel diyorsunuz da kızım artık 7 kişi yok ki 20 kişi var ya. Onu bırak ben bugün hayatımın işini bağladım. 100 kişi aldım ya.
Ne?
Hadi canım.
Ya Selin'in patronu bugün yakaladı beni. Çekti odasına. Adamın bir sürü şirketi var. Bir sürü de <laughs> Selin gibi çalışanı var. Dedi 100 kişi yapabilir misin yemek? Ben de tabii dedim, el sıkıştım ama nereden bileyim dükkanın mühürlendiğini ya?
İyi de sen zaten 100 kişiye birden yemek çıkartamazsın ki. Yani bir annemle Ayşe teyzeyle bu iş olmaz.
Siz yardım etmeyecek misiniz?
Efe'cim Aslı ile benimle olacak iş değil. Senin bir ekip kurman lazım.
Biliyorum, biliyorum kuracaktım zaten. Ne güzel aşçılar tutacaktım, servis elemanları tutacaktım. Sonra böyle şirketin isminin üstünde yazdığı minibüsler ayarlayacaktım. Gerçi dükkanın ismi yoktu ama hepsini yapacaktım işte. Ama artık hepsi yalan oldu, of!
Ne zamanı istiyordu peki adam?
Ne bileyim yani prensipte anlaştık. Zamanı belli değil, her an arayabilir.
Mecburen erteleyeceksin o zaman. Önce bir dükkanı halledeceğiz. Sonra da bakacağız.
Hayır Efe.
Ne var ya? Çıkarıp atsam şu mührü ne olacak? Gelip kontrol mü edecekler?
Ya olur mu öyle şey? Sonra bir ton ceza falan.
Hadi yürü gidiyoruz. İşimiz var daha hadi.
Ya ben dükkanımı nasıl bırakıp gideceğim ya?
Akşama yemekleri hazırlayacağız daha hadi. Yürü.
Kuzu tamam ben doğradım bunları.
Bakayım. Efe bunlar ne?
Hıyarlar.
Allah Allah ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.